Herkese selamlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünün konusu zor konuları nasıl halledebiliriz? Bugün bundan bahsediyoruz. Beni tanımayanlar için ben Berke, Cerrahpaşa Tıp üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ve sizlere içerikler üretmeye çalışıyorum. Eğer Y K S'ye hazırlanıyorsanız yardımcı olmaya çalışıyorum diyebilirim. Sizden bir ricam var. Videoyu geçmeden önce bir beğeni bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. O zaman hadi lafı uzatmadan videomuza başlayalım. Şimdi gençler, aslında zaten çoğu şeyi siz de biliyorsunuz. Artık çok fazla bu tarz tavsiye veren, rehberlik eden var. O yüzden hani genel şeyleri, temel şeyleri sizler de biliyorsunuz. Zaten herkes de anlatıyor. Biraz daha böyle farklı kısımlara girmek istiyorum ben. Nörobilim temelli öğrenme nasıl olur? Öğrenmeyi nasıl kolaylaştırabiliriz? Bunlar hakkında ben de kendim araştırma da yapıyorum. Kendim de uyguluyorum. Bu öğrendiğim şeyleri sizlerle de paylaşmak istiyorum. Belki seri halinde de bu videoları devam ettirebilirim. Şimdi işte Y K S'de benim de kendi senemde hatırlıyorum. İşte L T vardı mesela, bu matematiğin sonundaki konu limit türev integral. Burası harbi zorlayıcı, yoğunluğu fazla olan, bilgi yükü fazla olan, soru çeşidi fazla olan bir konu. İşte artık son konular zaten genel olarak böyle aslında. Organik var, bitki var, modern fizik var. Bunların bilgi yoğunluğu çok fazla. Yine önceki konulardan işte T Y T, A Y T toplamında sizi zorlayan konular var. P K O B olabilir, fonksiyonlar olabilir temel konulardan. Bunları sayabiliriz. Şimdi bunları nasıl halledeceğiz? Bir kere tekniğimizin adı Error Based Learning. Yani hata temelli öğrenme. Özellikle zorlandığınız konularda bunu uygulayabilirsiniz. Biraz zaman isteyen bir teknik. Hani zamanın gerçekten harcaman gerekiyor. Zamanını çalacak bir teknik. Ee, ama zaten bütün konularda uygulama ama zorlandığın konularda uygula. Şimdi gel seninle birlikte tekniği biraz daha açalım. Bu arada şunu da söyleyeyim ilk başta. Özellikle zorlandığın konularda fasikül kullanman gerekiyor. Fonksiyonlar olabilir, matematiğin diğer konuları olabilir, son konuları olabilir. Ee, buralarda hani zorlanıyorsan fasikül kullanıp biraz daha böyle konu inciğini cıncına kadar bitirmelisin. Fasikül olarak özellikle matematikte acil yayınları gerçekten süperdir arkadaşlar. Ben kendi senemde A Y T matematiğini kullanmıştım. Geometrisini kullanmıştım. Mükemmel. Yani tek kelimeyle mükemmel. Zaten böyle e, hani zorlanıyorsan trigonometri vesaire de olabilir. Dediğim gibi fasikül kullanmalısın. Fasikül olarak da acili tercih edebilirsin. E, kolaydan zora tüm soru tiplerini sana gösterecektir acil yayınları. Ben çok severek çözmüşüm. Hatta bir tane canlı yayında böyle gece beş altı saat aralıksız acil A Y T matematiğini çözdüm ben. Trigonometrideydim. Bak çok net hatırlıyorum. Trigodaydım. Ve onu da herhalde tekrar için mi kullanıyordum? beş altı saatte bir trigonun yarısını bitirmiştim ben. E, yarısını bitirmiştim. on test mi on iki test mi ne olmuştu artık. Tam hatırlamıyorum ama. Yani zor da olsa, yer yer zor da olsa akıp giden bir kaynak. Güzel soruları var. Tercih edebilirsin.
Şimdi onun dışında tekniğimize geri dönelim. Tekniği biraz size açmak istiyorum. Hata temelli öğrenme ne demek? Şimdi zaten her yerde duydum. İşte ne? Hocam konu çalışacağız. Ondan sonra soru çözüm izleyeceğiz. Ondan sonra teste geçeceğiz. Cart curt. Bunu zaten herkes söylüyor artık. Ben bundan bahsetmiyorum. Şimdi hata temelli öğrenme şu demek. Sen bir konuyu öğrenirken önce hata yapıp sonra doğrusunu öğrenirsen konuyu daha iyi pekiştiriyorsun. O bilgiyi, sorunun çözüm yöntemini daha iyi kavruyorsun. Aslında bu demek. Şimdi bunu nasıl uyguluyoruz? Bir kere zorlandığın konular için konu çalışma kısmını olabildiğince bölmelisin. Yani olabildiğince kazanım kazanım. Başlık başlık konuyu böleceksin ilk başta. Diyelim bir limit var. İşte belirsizliği var, sürekliliği var, içerisinde ayrılan kolları var vesaire limitin. Bunların hepsini bölebildiğin kadar böl. Yani bazen hani ne yapıyoruz işte konu akıp gidiyorsa e, yarısına kadar gelip sonra soruya geçiyoruz veya konuyu tamamen bitirip sonra soruya vesaire geçebiliyoruz. Ama zorlandığımız konularda konuyu, konu kısmını yani olabildiğince böleceğiz. Tamam mı? Konu başlıklarını. Burada tamamız. Şimdi konuyu böldükten sonra aralarda çok fazla soru görmemiz lazım. Yani çok ufak bir kazanımı konu olarak dinledik, öğrendik, aldık bilgiyi. Ondan sonra peşinde çok fazla soru çözeceğiz. Şimdi bu soruları çözerken çok fazla yanlış yapacaksın. Ben bunu net bir şekilde sana söyleyeyim. Neden? Çünkü çok bir şey görmedin zaten. Konu hakkında çok bir bilgin yok. Ee, ama zaten bizim amacımız yanlış yapman. Ya bu yöntemde yanlış yapman önemli. Sen ufak bir konu kısmını hallettin. O konu kısmından bulabildiğin kadar soruyu topladın. İşte dediğim gibi fasiküller olabilir. YouTube'dan hocalardan olabilir. Soru bankalarından olabilir. Bulabildiğin kadar soruyu topladın. O kazanım için sadece. Ve onu çözdün. Tamam mı? Çok fazla yanlış yaptın. İlk başta böyle şey yapma. Hocayı vesaire dinleme. Tamam mı? Ya hocayı dinleme dediğim soru çözüm olarak. Yani konuyu dinlemek için hocayı dinlemen gerekiyor. Soru çözüm olarak çok bir şey bakma. Kendin dene yani yanlış yap. Yanlış yapman önemli. Sonra baktın çok fazla yanlış yaptın. Ondan sonra hocayı dinleyeceğiz. Ya doğrusunu öğrenirken, tamam mı? Burada asıl önem vermen gereken yer doğrusunu öğrenirken harcadığın süre. Yani burada ya hemen hoca anlatsın geçsin gibi bitsin şeklinde olmayacak. Asıl süreyi doğrusunu öğrenirken vereceksin soruya. Doğrusunu öğrene öğrene yavaş yavaş böyle açıklar kapanacak, kapanacak, kapanacak. Ve şu da çok önemli. Sen çözebiliyorsan o soruyu geçeceksin. Yani ben ha anladım deyip geçmek yok. Sen gerçekten şu elinle hani yazıyorsun ya, o işlemlerin doğru olduğunda bunu kendi başına yaptığında soruyu geçeceksin. Tamam mı? Asıl öğrenme budur. Bunu da bir eklemiş olayım ben. Ondan sonra dediğim gibi bulabileceğimiz tüm soruları topluyoruz. Yanlış yapıyorsun, yanlışını öğreniyorsun. Arada böyle soru çözüm izleme gibi çok fazla şey yapma. Kendin dene dediğim gibi. Zaten çok fazla soru çözüm de bulamazsın konuları çok fazla böleceğin için. Genelde hocalar çünkü genel bir soru çözümü yapıyor. Yani böyle çok incine cincine kadar konu konu bölüp e, yapan yok YouTube'da. Her konu için, daha doğrusu her kazanım için bunu yapıyoruz. Bunu tekrarlıyoruz. Ondan sonra cillop gibi öğrenmiş olacaksın. Bu aslında şunun gibi şey. Hani denemelerde zaten bunu yapıyorsunuz analiz yaparken veya soru bankalarından çözerken. Buradaki Püf nokta, konuyu daha çok bölüp o kazanım için çok fazla soru görüp çok fazla yanlış yapmak ve bunun doğrusunu öğrenmek. Umarım faydalı olmuştur dostlar. Olabildiğince sizlere açıklamaya çalıştığım videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü zamanınız çok değerli, ders çalışıyorsunuz. O yüzden burada artık kapatalım. İyi çalışmalar, hoşça kalın. Görüşmek üzere.